Arkadaşlar bugün arkadaşımla şehir kurma videosu birinci bölüm yapacağız. Bunları niye koydun? Kır şunları. Evet arkadaşlar, bugün oğlum dur dur vallahi dur. Bugün şehir kurma bölümü birinci bölüm yapacağız. Bugün McDonald's yapacağız arkadaşımla. Evet, nasılsın Ahmet?
İyiyim.
Niye böyle dolaşıyor?
<laughs>
<laughs> Hadi neyse başlayalım.
Tamam hadi.
Arkadaşlar bu arada çok uzun sürecek. Sizin için diye durdurayım mı bilmiyorum ama yine de uzun sürecek. Ahmet al bu bloğu eline.
Aldım.
Heh, gel şimdi. 1, 2, 3. Çık bir oradan. Ben düzleştireceğim. Dur sen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oğlum bir dur sen. Bak şimdi. Heh. Düzleştir. Evet. <coughs> Hep beraber arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Benim koyduğum bloklar niye gidiyor kanka?
Ne bileyim ben.
Bugün McDonald's yapıyoruz arkadaşlar dediğim gibi. Bak koyduğum bloklar yok oluyor.
Ben kırıyorum.
Ha, hadi neyse gel şimdi bunun içini dolduracağız.
Tamam.
Bu çok zaman alacak. <laughs> Tak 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 koyuyoruz ya daha iyi. Oğlum sen nasıl bir şekil yapıyorsun?
Rastgele blok koyuyor.
<laughs> Öyle rastgele koyma. Baksana hep ikili ikili yapmışsın.
Evet.
Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar sizin için de uzun zaman sürecek. O yüzden arkadaşlar ben bir videoyu durduruyorum. Bunun içine bir de burayı bak şöyle yapacağız. Blok halinde yapacağız yani.
Hı.
Bir tane daha koyacağız ama şimdi değil. Bu düzlük bir bitsin. Evet arkadaşlar videoyu durduruyorum. Hemen biz yapıp geliyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bitti. Ve şükür bitti de Sen ne yaptın?
Hiçbir şey.
Oğlum dedim ya buraları doldurma diye. 1, 2, 3, 4, 5.
Niye?
Ya <laughs> buralara masa yapacağız ya.
Ha.
Kır şunları, kır. Onun yerine tekli blok koy. Rezil ya. Kır şunları, kır.
Niye hepsini mi kıracağım?
Hayır.
Ne yapıyor?
Bak. Bunları kır, şu şeyleri kır bunları. Bunları kır.
Ha tamam.
Rezil ya.
Full kırıyoruz mu böyle?
Evet. Sen niye kırmıyorsun?
Kırıyorum.
Ya.
Evet. Ne oldu oyundan?
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Ne oldu?
Tekrar gir.
Allah.
Buraları full kırıyoruz değil mi?
Aynen. Onun yerine bak böyle tekli tekli koyacağım. Ay tekli. <laughs> Arkadaşlar oyundan şey yaptı, attı beni. Yağmur yağıyor. Yine giriyorum oyuna. Hadi bakalım.
Burayı kırmıyorum hiç. Tekli değil mi şurası?
Hayır. Bunun içine hep tekli yapacaksın şimdi.
Burası tekli, burayı kırmıyor.
Oğlum şöyle yapacağım. Bak geldim. Şimdi bunları şöyle doldur. Şu yanlış koyduğumu kırsana. Tamam dur. Oğlum dursana. Heh. Tamam. Şimdi şöyle bir şey aklımda plan var. Şimdi bunun ortasına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 ise 11 kenarı 10. 1, 2, oğlum bir çekil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle yapsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ne yapıyor?
Şöyle yapsak tamam. Şimdi gel kanka 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 böyle 6 yap. Tamam. Şimdi şöyle doldur. Yanına
Ya benimki daha çok oldu lan.
kır bir tane o zaman. Bak şöyle.
Böyle mi?
Aynen. Şimdi buradan başla ve doldur burayı.
Nereye?
Bitirmeye. Böyle duvar çek yani.
Nasıl?
Oğlum benim gibi.
Ha tamam.
Bitince şuradaki yan tarafa geçeceğiz. Seninki de olsun. Şu kapı girişini güzel yapacağım bak.
Bitti. Şimdi ne yapacağız?
Şurayı yap.
Nereye?
Şurayı.
Kapı girişine mi?
Ya hayır, şurayı gel. Gösterdiğim yerleri doldur şimdi.
Tamam.
Şunu. Tamam. Kapı girişi güzel oldu.
Full mü doldurayım?
He. Ama için değil, dışını.
Tamam.
Şöyle doldur doldur. Video kaç dakika oldu? 8 dakika olmuş.
Bitti.
Gel burayı da. Şöyle şöyle. Hop, burası da bitsin. Şimdi cam yerleştireceğiz. Burası da bitsin.
Daha bitmedi ki.
Bitsin diyorum işte. Bitti burası da. Tamam, çatıyı elleme, çatıyı elleme. Çatıyı başka bir planla yapacağım. Şimdi cam kanka. İnce cam al.
Bana da at.
Tamam.
Ya dur ben alıyorum.
Alıyorum, aldım ben.
Ha?
Aldım ben.
Tamam at o zaman.
Al. Neredesin? Al.
At, heh, attım o.
Aldım.
Şimdi bekle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Neredesin? Heh, buradasın.
16'sı nasıl diyelim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ne yapacağız?
Bekle şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aklımda güzel plan var. Bir dakika. Bir dakika dur. Dur bir sen. Doldurma, dur bir.
Doldurayım mı?
Hayır bir dur. Şimdi dur bir. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Oluyorsa bir dakika şimdi matematik hesapla. 1, 2, 3 desek. Matematik hesaplamalar. 3 desek.
Nasıl yapacağız?
Ha bir dur bir dakika dur. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3. Bir dakika. Şurada üçlü kırsak mesela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şunları şöyle. Dur. Koyma bir şey. Koyma dur. Şöyle matematik. Dur bir şimdi dur dur.
Hadi.
Tamam burayı şöyle yaptık.
Şurayı da kıracağız.
Burayı da kır. Hayır hepsini kır. Dur şimdi. Şöyle baksak çık bir. Doldur. Doldur. Öbür tarafı yollasak. Dışarıdan da bakacağız tabii güzel oldu mu olmadı mı. Siz de yorumlara yazın. Abi çok güzel oldu. Abi çok müthiş oldu diye yazın yani arkadaşlar. Niye kırıyorsun?
Yanlış koydum.
Tamam. Şu cam, ince camları koymak çok Tamam. Şimdi karşı tarafa da aynısını yapacağız.
Sen kır.
Dur bir, dur bir, dur bir, dur bir, dur bir. Şunları kır, dur bir. Şimdi.
6 olacak, 6.
Dur dur. Tamam, böyle kır. Onu da kır, tamam, dur.